Geçen bölümde olduğu gibi Devon evimize geliyor ve Michael'ı öldürmemizi istiyor bizden. Trevor'ı öldürdüğümüz bölümde bunu biraz daha detaylı anlatmıştım. Eğer o kısmı dinlemek isterseniz geçen videoyu da kanaldan izleyebilirsiniz. Her neyse, oyun bize yine üç seçenek sunuyor ve biz bu sefer Michael'ı öldürmeyi seçiyoruz. Kendisini arayıp tenha bir yerde buluşma ayarladıktan sonra motora atlayıp yolda Trevor'ı arıyorum. Kendisi çok delikanlı bir karakter olduğu için Michael'a ihanet etmemize yardım etmeyeceğini söylüyor. Ve yiyin birbirinize a** koyayım diyor. Mekana geldiğimde bir polisin suçluyu kovaladığını görüyorum. İki tarafa da yardım edebiliyorken temiz çocuk olup polise yardım ediyorum ve Michael'ın yanına gidiyorum. Yine geçenki gibi Franklin bir saç sakal tıraşı olup üstünü başını değiştirmiş. Bu arada aynısını Michael da yapmış. O da tıraş olmuş nedense. Michael'a bir telefon geliyor ve telefonda Amanda Tracy'nin üniversite kazandığını söylüyor. Tabi burada birazcık duygusallaşıyoruz ama her neyse. Franklin silahını çekiyor, Michael da kaçıyor. Bu sefer kısa bir kovalamacanın ardından santral gibi bir yere gelip yayan bir şekilde kovalamaya devam ediyoruz Michael'ı. O bana sıkıyor, ben ona sıkıyorum derken ara sahnede görüyoruz ki Michael'ı buraya kovalayana kadar kendisinin sakalları çıkmış. Biraz daha kovaladıktan sonra tepeye çıkıyoruz ve ara sahne giriyor. Ara sahnede Michael şu an geldiğin konuma seni ben getirdim, seni ben adam ettim gibi pek de yalan olmayan şeyler söylüyor. Ve Franklin bir açığını bulup Michael'ı ittiriyor. Oyun burada bize iki seçenek sunuyor. Kendisini bırakmak veya geri çekmek. Ben geri çekmeyi seçiyorum. Ama Michael tam onu çekecekken son kez bize kafa atıp kendini yere bırakıyor. Ve yerde kanlar içerisindeki cesedine bakıyoruz. Aşağıya inen ve tamamıyla yalnız kalan Franklin çocukluk arkadaşı Lamar'ı arayıp Eyşan gibi çok kötüyüm lütfen gel tarzı bir mesaj atıyor. Ve jenerik girip oyun bitiyor.